Biz bugün sabahtan yola çıktık. Baktık ki yağmurların dineceği yok şansımıza. İstanbul'da birkaç gün konakladığımız için artık dedik ki yakında ama böyle yine orman, yeşillik olan bir yere gidelim. Yalıköy'e doğru gidiyoruz.
Ya böyle bir hayat görmedim ya hayatımda. Turkcell sıfır çekiyor, Türk Telekom full. Beni ne çektiniz?
Evet, burada Turkcell sıfır çekiyor. Türk Telekom full çekiyormuş.
Evet.
Bilginiz olsun sizin de. Devam ediyoruz. Yağmur çiselemeye devam ediyor. Deniz kıyısına doğru bir yere geldik Yalıköy'de. Bakalım deniz kıyısında bir gece geçecek mi? Umarım çok sallanmaz karavan. Böyle bir kıyıya geldik.
Yavrum gel bakalım. Gel. Gel. Biraz büyüksün.
Çok büyüksün, çok büyük.
Biraz büyük olduğun için Meltem Hanım <laughs>
Çok büyüksün.
inmiyor arabadan. Aşkım hadi.
Çok büyük aşkım.
Ama büyük ama bak ne kadar güzel uysal bir insan. Görüyor musun? Bak. Kedimizin kokusunu mu aldı, ne yaptı? Cengaver gel.
Aşkım geliyor.
Cengaver. Hayır Cengaver, hayır. Hayır Cengaver, orada kedi var. Kapıdan içeri mi gireceksin? Gel. Bak bir tane de burada var. Kahverengi. Gördünüz mü? Burada da sarışın Meltem Hanım. Aşkım hadi.
Hayır ya geliyor, kediyi parçalar en kötü.
Kediyi çıkartmazsak bir şey olmaz.
Hayır. Neden gitmiyor ya?
Seni başka bir yere mi alsak?
Bana yanaşıyor bak yavaş yavaş.
Hı? Yok yabancıyız ya, ondan mı? Gel. Hadi gel. Gel. Gel.
Mama verdin mi?
Gel. Hayır. Buraya gel. Olur mu? Gel kızım. Gel kızım gel. Gel buraya, seveceğim ben seni. Gel. Minik. Gel kızım. Gel seveyim. Yat, yat buraya. Yat buraya. Hadi git dışarı izle o zaman.
Akşam umarım çok sallanmayız ya.
İnşallah sallanmayız. Denize çok yakınız çünkü şu an denize sıfırız.
Yani dalgalar bayağı yükseldi.
Budik gel kızım. Gel buraya. Gel. Gel sen de buraya.
Ben burada yüzemem aşkım.
Yüzersin de şu anda Karadeniz sınırlarındayız ondan. Karadeniz. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Annesi bakın. Bakın.
Acıktı ama.
Bir kahve yapar mısınız içsek?
Yaparım, su ısınıyor.
Meltemciğim.
Aşkım benim, su ısınıyor.
Bir kahve yapın içelim. Budik mamasını yedi mi?
Hayır yemedi, yiyor işte.
Gel. Thank you very much.
Dostlar, bu bizim bekçimiz oldu resmen. Geldiğimiz andan itibaren ilk önce muhtemelen yabancı bir araç gördüğü için peşimizden ayrılmadı. Sonra da Selim'i çok sevdi ve şimdi de kapıdan ayrılmıyor. Bir de mama verdik ama bütün arkadaşlarını buraya topladı çünkü Budi'yi gördü. Budi birazcık içeride rahat. İlk başta havlıyorlardı ama şu anda herkes alıştı ve okeyiz ve manzaramız çok güzel.
Yat şimdi. Yat şimdi. Aferin. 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 Bak ne güzel çağırdık, geldiniz. Aferin. Gel. Gel buraya. Heh. Gel gel. Şurada seveceğiz dedik. Niye gidiyorsunuz? Heh. Burada uyuyor mu diyorlar.
Önce karavanı şöyle sahile yatay koymak istedik ama sonra dedik ki rüzgar olursa bizi salıncak gibi sallayabilir. Çünkü rüzgar tam da oradan geliyor. Dikey koyduk. Burnumuz bu tarafa doğru bakıyor. Ama bakalım ilk tecrübemizi nasıl yaşayacağız. Siz de buna şahit olacaksınız. İstanbul'da deneme yapmak için karavanda kaldığımız ilk hafta Budi kaçtı. Öyle bir hata oldu, evet. Ondan sonra korktuğu için etrafta 100 tane falan kedi vardı. Kedilerden ve 10 tane neredeyse köpek vardı. Köpeklerden korktuğu için ağaca kaçtı ve onu bir türlü indiremedik. Neredeyse 3 saat uğraştık. Gece saat 3'e kadar uğraştık diyebiliriz. Sabah eğer o ağaçtan inemezse, çünkü çok korkuyordu, inemeyebilirdi. İtfaiye çağırırız ya da itfaiyecileri arayıp ne yapmamız gerektiğini sorarız diye düşündük. Fakat sabah kalktığımızda bu ağaçta yoktu ve etrafta da hiç yoktu. Bahçelerden herhangi birine kaçmış olabilir diye düşündük ve gelir diye düşündük. Yani sonuçta alıştığı yer, kumu var, kokusu var, maması var vesaire vesaire derken gelmedi. Bir gün boyunca bekledik neredeyse ve gelmedi. Ondan sonra ümidi kesmiştik. Tekrar tüm kumsalı aradık vesaire falan filan derken bir baktım bir bahçenin içinde demir şeylerin arasında Budi. Selim'e heyecanla dedim ki aşkım koş, yani Budi'yi buldum kesin o falan. Sonra aldık, mamasını verdi Selim ve öyle geldi. Ondan sonra da zaten kutusuna koyduk. Ve demirli arkasında onu bulduktan sonra karavana getirdik. Neredeyse 2 avuç mama yedi ve bayağı su içti.
Tamam.
Ondan sonra mamasını bayağı yedi. İnsanlar ne demişti? Yani başının çaresine bakar.
Ne diyecek? İlla başının çaresine bakar. Ona yani %95'i sorduğumuz insanların bir şey olmaz. Onlar işte alışık vesaire dediler. Ufak tefek böyle hani sadece birkaç tanesi o %5'lik dilimde işte ölür zaten eve alıştı doğduğundan beri sizde vesaire dedi ki biz de o %5 dilimle aynı düşünüyorduk. Geldiğinde de zaten aldık hemen arabaya vesaire derken bayağı bir hasta olmuş gibiydi. Hatta aynen ofise döndüğümüzden Budik!
Hastaydı ya, evet.
Budik!
Hastaydı, burnu falan akıyordu.
O ofise döndüğümüzden beri de zaten burnunda böyle bir siyahlık var. Sıkışmış, aldığımız bahçede bir tahtalar falan vardı. Muhtemelen oralara işte sürtündü etti. Yani biz çünkü sabah uyandığımızda günde her yeri sel götürmüştü gibiydi gece. Çünkü baya baya bir sırılsıklamdı. Ondan dolayı da korktuk ama sonunda bulmuş olduk.
Ya biz nedense yağmuru, rüzgarı vesaire bu karavanda hissetmiyoruz. O gün de hiç uyanmadık. Gayet derin böyle <laughs> çok güzel uyuduk ve çok güzel uyandık.
Evet.
Ondan sonra işte bulduk Budi'yi. Onları anlattı zaten Selim. Böyle başınıza gelmeden
O da rahatladı, biz de rahatladık. Yani sokakta kalması benim açımdan baktığımda en önemlisi, başkası da sahiplense hani sıkıntı olmazdı. Meltem onu çok düşündü. Onun için en önemlisi birincisi bir şey olmasın sokakta. İkincisi de birisi hemen sahiplenir. İşte onun gibi kedi yok vesaireydi.
ağladım hatta bunun için.
Evet aldı.
<laughs>
Ama benim tek düşüncem bir şey olmasıydı. Çünkü demin dedim ya, yani bir yıldır biz de 8-9 aylık oldu. Avcumuz kadar da aldığımızda bir problem olmasın, işte yağmurda hastalanır, ağaçtan düşerse ölür. Orada bir de demirler vardı böyle parmaklıklar, onların üstüne düşerse ölür falan diye düşünüyorduk. Sokakta şartlara dayanamaz ama çok şükür bulduk, bir şey olmadı yani.
Evet.
Değil mi Budik? Şşt, kızım.
Ve en çok onun keyfi yerinde şu an burada.
Evet.
Göstereceğim hemen. Şu keyfe bakar mısınız? Dalgaları izliyor. Harika. Hava çok karardı. Göstermek ister misin?
Evet, camı açalım.
Wow. Oha, sessizleşmiş. Gel bak.
Bayağı karanlık ama güzel.
Çok güzel.
Bugünkü manzaramız burada. Bu şekilde. Burada da bir koruyucu çomarımız var.
<laughs> Hala orada mı ya?
O değil, bu başka şey, büyük büyük olan, saldıran değil.
Aa.
Kızım. Oğlum. Oğlum musun, kızım mısın? Yemekler hazırlanırken sizi birazcık Budik'le baş başa bırakalım. Sonra zaten beraber sofradayız. Budik en çok başını sevdirmeyi sever. Bir de böyle arada bir ısırmayı sever nedense. Hayır kızım. Hayır, hayır, hayır.
Uf, tarhana mis gibi koktu.
Aferin.
Sizin tarhanalarınız meşhurdur zaten, biliyoruz.
Evet, çok güzel koktu.
Bakın görüyor musunuz? Bu ısırganlığına bir son bulamadık. Hayır, hayır kızım, hayır, hayır, hayır. Böyle hayır deyince de hemen yatar, sevdirmeye başlar. Değil mi kızım?
Makarna yeriz sonra da.
Tamam.
Sonra bakarız acıkırsak.
Anlaştık. Zaten çorba bizi kesecek tüp mideli olduğumuz için.
Çorbalar hazır.
Thank you. Kaşığımız da hazırsa içmeye başlayabiliriz. Kendine az mı koydun, bu kadar mı yapmışsın, az mı yaptın?
Bu kadar koydum çünkü makarna yemek istiyorum.
İyi yapmışsın.
Gayet iyi düşünmüşsünüz. Ben söylerim Nalan'a. Konuşsun.
Bakın denizin dibindeyiz ve karavan hiç sallanmıyor. Bu müthiş bir şey değil mi aşkım?
Sallanacağını düşünmedim zaten.
Hayır, ben düşünüyordum çünkü herkes öyle söylüyordu. Ve bizim de sallanacak diye düşünüyordum ve gerçekten Karadeniz'deyiz.
Evet. Uykum var.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Günaydın. Biz uyandık. Meltem şimdi kahveleri hazırlıyor. Daha afyonumuz patlamadı. Gözlerimiz yarım yarım. Böyle bir yerdeyiz. Göstermiştik zaten. Şöyle biraz. İleriye saranlar için nerede olduğumuzu tekrar edelim. Çatalca Yalıköy'deyiz. Çok güzel bir sahil ama birazcık soğuk ve esiyor. Ondan dolayı yazın ortasında bu soğuk ne diyor insan. Karavanımız da böyle manzarada. Bakın bu da gece bekçimiz. Dün geldiğimizden beri bizimleydi. Bir de şurada bir yerde var. Kahverengi dün üstüme atladı. Bak o da burada sakinleşmiş. Gördünüz mü?
Valla. Hani dedin ya sen abi nerede müzik yapıyorsunuz, burada mı yapıyorsunuz abi?
Ola geleceğiz ayrıca Bülent abilerle ya. Toplanıp bir gün geleceğiz senin yanına.
Sorun değil.
Tamam mı? İnecekmiş dedim.
Tamam mı? Ondan sonra sen dedim adamın yerini geçti de adam da bağırmış demiş. İnecek var, inecek. Demiş dedim, orası dedim inecek adam.
Öyle mi kalmış?
Yapma ya abi. Yok be ya. <laughs> Ama doğru bir şeye benziyor değil mi?
Evet, benziyor.
Ha, kırmızı koltuk gerçek mi?
Dedim kırmızı koltuk doğru.
O güzel mesela, efsaneleşmiş yani.
Ya şimdi burada öyle bak şimdi ormancılarla otur, o ormanın hepsinin bir adı vardır.
Ne güzel.
Tamam mı? İşte
Herkes bilmez, onlar için işte.
Tülin! Tülin! Ne yapıyorsun kız? Denize ne bakıyorsun kız?
Tommy, Tommy, gel.
Bu da şey, Tülin Berber geliyor. Türk halk müziği sanatçısı.
Çok güzel.
Ne, hepiniz buraya mı toplanmışsınız?
Burada köşedeki evde işte.
Evet, sanatçılar.
Ne? Aa. Sen geçen gün yoktunuz burada ya. O senin yanında tam o bir direk var ya şeyin. He? O şey, o senin kapı şeyin Halim abinin tam orada var ya bir tane direk. Karga kondu bu kadar. Bir sürü kargalar. Karga bir kısa devre yaptı orada. Pat diye karga aşağı düştü ama nasıl bir bomba gibi patladı. Her yer alev oldu. 2 saat elektrik gelmedi biliyor musun? Şarteler şeyden attırmış. Aşağıdan servis. He? Bizim iki davet etmiş ama bakalım. Muhtar.
Evet.
Ya yatılı.
Çok vaktimiz olmadığı için size Ali Baba'yı tanıştırmadım ama az önce muhabbetimize şahit oldunuz. Buralarda Yalıköy'de ona Ali Baba derler. Herkes tanır. Müzisyen kendisi. Muhabbetini çok sevdik. İlk kez biz de tanışıyoruz. Şimdi bize bir yer tarif etti. Oraya gidiyoruz. Yollar efsane güzel yalnız. Bir göstermem gerekiyor size. Yani şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? Selim'le az önce onu konuşuyorduk. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Çok güzel. Bayıldık. Şimdi baraja geldik ama yollar bozulmaya başladı. O yüzden Selim biraz bakmaya gidiyor, kontrol etmeye. Nasıl?
Harika mutluluk.
Ne var?
Çok güzel şeyler.
Ne var söyle.
Görüntü gördüm biraz.
Evet.
İleride genişliyor.
Dönüş yolu var mı?
Bakacağız. Daralma var yolda. İnşallah araba geçer.
Ben korkuyorum.
Ama yoldaki büyük böyle taşlar vardı. Hani takılır falan diye onları aldım. Ama bak bu kadar, gördün mü? Şu anda geçtik daralmayı. Bu kadar.
Tamam. Göstereyim size de. Bakın şöyle.
Sallanıyor sen. Dikkat et de düşmesin.
Şöyle bir daralmadan geçiyoruz.
Ağır ağır geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Doğadaki güzelliklerin keşfi için kendimizi riske atıyoruz şu an.
Evet.
Bak buraları diyorum. Biraz daha düzeldi, gördün mü? Sadece taş çok yerlerde.
Doğru.
Onun için yavaş gidiyor.
Evet. Bayağı taş var. En büyüklerini kaldırmış Selim ama bakalım, devam ediyoruz yola. Birazcık kamera sallanıyor olabilir. Çünkü yol gerçekten bozuk.
Bak şu virajdan sonrası çok güzel bir görüntü.
Ya asfalt dönüyor mu?
Hayır tabii ki asfalt yol.
Ha.
Bak en kötü burası geniş. Buradan dönerim diye düşünüyorum.
Evet. Oo, çok büyük taşlar var. Şimdi birazcık sizi doğa sesiyle baş başa bırakıyorum. Muhteşem.
Dostlar akşamın 5'i oldu. Hava kararacak 2-3 saat sonra ve biz gerçekten sabahtan beri kahve dışında hiçbir şey gitmedi midemize. Gerçekten çok acıktık. Şimdi söylediğimiz gibi kahvaltımızı hazırlayacağız ama bunları da hızlı olsun diye sandviç şeklinde yapacağız. Sandviçlerimizi birazdan hazırlayacağım ve yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar dönüş yoluna geçeceğiz. İstanbul'da da işlerimiz var.
Sandviçin hazır bu arada.
Teşekkürler aşkım.
Ama dikkat et dökülmesin. Arası açıldı sandviçin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Domates, peynir, salatalık mı?
Evet.
<gasps> Çok güzel.
Kendime de yapayım. Ağzımdaki son lokmamla. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.